Yapay sinir ağları popülerliği her geçen gün artmaktadır. Dolayısıyla geçmişe yönelik bilgileri kullanarak geleceğe doğru yönelik tahminler yapmak oldukça önemlidir. Bu bize e, böcekler açısından düşündüğümüzde hem zaman hem hız kazandırıyor ve bu zararlılarla mücadelede başarımızı arttırıyor. Örneğin zarar, e, mücadelede zararlıyı tanımak oldukça önemlidir. Çünkü teşhisi doğru yaparsak mücadeleyi de doğru yaparız. Teşhiste de elbette teşhis yapmak uzmanların bile zorlandığı, birbirine çok yakın, benzer türlerin teşhisinde uzmanlar bile çok zorlanıyor. Dolayısıyla bu teşhisleri yapabilmek için yapay zekadan yararlanmak oldukça önemlidir. Avrupa'da birbirine benzer on sekiz tane trips dediğimiz bir zararlı var. Bu zararların on sekiz türünün teşhisinde yapay zeka kullanılmış ve yüzde doksan yedi oranında başarı elde edilmiş. Bu çok önemli bir durumdur. Ee, yapay zekayı kullanarak böceklerin popülasyonunu da tahmin edebiliyoruz. Bu da bize şöyle bir avantaj sağlıyor. Böceklerle ne zaman mücadele yapacağımızı, yani mücadele zamanını belirlemek başarımızdaki en önemli kriterlerden biridir. Dolayısıyla bu yapay zekayla biz böceklerin hangi popülasyonda olduğu, bize ne zaman geleceği onu tahmin ederek mücadelede başarı sağlıyoruz. Bu gereksiz ilaç kullanımını da engelliyor ve bu böceklerin yatay ya da dikey hareketliliğini yapay zeka ile tahmin ederek bize önceden tahmin ve erken uyarı sisteminin daha başarılı bir şekilde kullanılmasını sağlayarak böceklerle mücadelede ciddi bir avantaj sağlıyor bize.
Önemli zararlardır. Özellikle ağaçlarda ciddi zarar yapan bir gruptur. İleriye yönelik tahminlerde bulunuyoruz ve bunu uzman akademisyenler yorumuyla çiftçilere ileşti, ulaştırarak gördüğü gibi şu şekilde ifade edebiliriz. Burada biz genelde böcekler için bir önceki yıl verilerini kullanıyoruz.